Merhaba, iyi günler. Bugün sizde hiphop TV'de ghetto konusunu konuşacağız. Şarkılarda çokça denk geldiğimiz deyimlerden biridir ghetto. Peki ghetto nedir? Gettoyu kelime anlamıyla araştırdığınızda Yahudi mahallelerine verilen isim olarak bulabilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası bütün Yahudileri toplayarak onları ayrı mahallelere yerleştirmiştir. Bu mahallelerde yaşam koşulları daha kötüdür. Ekonomik sıkıntılar daha fazladır. Ghetto kelimesinin Yahudi mahallesi olarak anılmasının en büyük sebeplerinden biri de budur. Peki ghetto Amerika'da 1980'lerde 90'larda ne anlama gelmekteydi? İkinci Dünya Savaşı sırasında Yahudi mahalleleri anlamına gelen ghetto, 1980'lerde Amerika'da daha çok siyahi Amerikalıların yani Afro-Amerikalıların yaşadığı bölgelere, mahallelere verilen isimdir. Ghetto mahalleler genelde izole edilmiş olup çoğunlukla yoksul insanların yaşadığı bölgelerdir. Ghetto mahallelerde genelde yaşam koşulları ülkenin diğer yerlerine göre daha kötü durumdadır ve o bölgelere genelde bir yozlaştırma politikası uygulanmaktadır. Türkçe anlamı ise varoş demektir. Ghetto yani varoş mahalleler genelde yozlaştırma politikasına maruz bırakılmaktadır. Gettolarda yaşayan insanların çoğunun düzgün bir mesleği, düzgün bir işi olamamakta ve genelde ghetto mahallelerde bu yozlaştırma politikasının ürünü olarak uyuşturucu, çetecilik, kavga ve bilimum suç oranı yükselmektedir. Aslında tam olarak incelediğimizde hiphop kültürünün neden daha çok Afrika, Amerika kökenli insanlardan çıktığını bu yolla bulabiliriz. Çünkü hiphop daha çok ghetto bölgelerde doğmuştur. Gangsta rap'in ve benzer illegal müzik tarzlarının geliştiği, büyüdüğü mahalleler ghetto mahallelerdir. Tabi biz bu terimi çokça Türkçeleştirmiş olabiliriz. Bazen arkadaşınız gelir, sigara ister, otlanır,
What's up?
Nine good man.
Güzel. Kanka sigaran var mı ya?
Ayıpsın kanka.
Yes ya. İşte bu ya.
yavaşlık ister, para ister, para yok.
Ya bir şey diyeceğim. Sende para var mı ya biraz hani ya biliyorsun biraz bizde çok şey yok ya.
Var ya, sıkıntı olmaz. Sıkıntı olmaz ya, aramızda lafım olur ya.
Aa, sağ ol canım benim ya.
Çok gettoyum ya dersiniz.
Bak ya.
Ya bir şey soracağım. Sende don var mı?
Ayıpsın ya, ne demek?
Valla.
Ayıpsın oğlum.
Oo.
Olabilir yani. Ghetto Türkçe anlamı ile varoş mahallesi demektir. Varoşlar demektir. Ghetto, İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası'nın Yahudileri topladığı, izole edilmiş, yaşam koşulları kötü olan Yahudi mahallelerine verilen isimdi. 1980'lerle birlikte Amerika'da daha çok Afrika kökenli Amerikalıların yani siyahilerin yaşadığı yoksul, eğitimsiz bırakılmış ve yozlaştırılmış mahallelere verilen isim olarak da kullanılmaya başlanmıştır. Ghetto hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar.
Yani ghetto bazen fakir, yoksul anlamında da kullanıldığı görülür. Yani sonuçta bize bakın. Reklam paramız yok. Bunu orada burada yayınlatamıyoruz. Siz de paylaşmıyorsunuz. Ghetto kaldık burada ya. Neyse. Son videomuzu şuradan izleyebilirsiniz. Ve abone ol butonuna buradan tıklayabilirsiniz. Evet, yerlerini değiştirdim, ne var? Evet, sıkıldım oğlum hep burada abone ol, burada şey. Bir kere de burada video olsun, burada abone olsun. Neyse. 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 Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın.